Merhaba gönül dostlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün altıncı çakramız olan, yani üçüncü gözümüz olarak bilinen çakramızın enerjisiyle bir bakım yapacağız. Bakalım bir tıkanıklık var mı veya aktif olarak çalışıyor mu? Önümde görmüş olduğunuz taşım da zaten altıncı çakramızı aktive edebilecek, hareketlendirecek olan e, taşlarımızdan bir tanesi lapis lazuli taşımız. E, bu enerjilerde bir bakım yapalım istedim. Evet, hemen enerji destemle anlık enerji yoğunluğumuz neymiş bir görelim istiyorum. Bakımlarım kolektif bakımdır. Zamansız zamana adanmıştır. Her ne vakit bu videoya denk geldiyseniz uyumlanabilirsiniz. Dinlenme ve yenilenme kartımız çıkmış. Bu dönemde bir yoğun çalışma temposu içerisinde olabilirsiniz. Düşünceleriniz çok karmaşık olabilir. Biraz kendinizi geriye çekip kişisel alanınızın sınırlarını belirleyerek gerçekten bir dinlenme, şifalanma, bir yenilenme, arınma süreci geçirmeniz gerekiyor. Kimileriniz bu döngü içerisinde olabilir ama kimileriniz hala erteliyor, öteliyor olabilir. Daha fazla ertelemeden, ötelemeden bu süreci yaşamanız gerekiyor. Aksi takdirde ciddi bir tıkanıklık söz konusu olabilir. Üçüncü gözünüzle alakalı bu sezgisel yetenekleriniz de eğer ön plandaysa, görülmeyenler bir takım öngörülerle yolunuza çıkıyorsa ve bunları hissedebiliyorsanız bu da sizin çok güzel bir artınız aslında. Yani çakranız çok aktif bir şekilde çalışıyor diyebilirim. Ee, ve gerçekten bu dönemde o kadar yorgunsunuz ki artık böyle her şey önünüze serilmiş, neyi gördüğünüz belli olmuş, neleri düşündüğünüz, yani aklınıza gelen bir şey artık yolunuza çıkmış da olabilir. Ben bunu hep düşünüyordum zaten, vardı, bak Allah karşıma çıkardı, gözümle de gördüm diyebileceğiniz süreçler yaşarsınız, yaşıyor olabilirsiniz. Veyahut da olası geleceğinize yakın süreç içerisinde yaşayacaksınızdır. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Ama vücut direnciniz için, kendi sağlığınız için lütfen dinlenmeyi ertelemeyin. Bu size yenilik getirecek. Ee, bakış açınızda bir takım e, karar alma süreçlerinizde değişiklik yaşayabilirsiniz. Çünkü dinlendiğiniz zaman e, daha net kararlar alabilirsiniz. Daha farklı açılardan durumlara, olaylara, kişilere baktığınızda daha doğru bir şekilde hayatınızda adım atabilirsiniz. Evet, devam ediyorum katina destemle. Bakalım bu süreç bizler için nasıl ilerleyecek? Daha doğrusu cümlemi düzeltiyorum. Sizler için bu durum nasıl ilerleyecek? Hep birlikte görelim.
Şimdi e, çok güzel bir sosyalleşme süreci yaşayacaksınız. Biraz işlerden uzak kalmak, biraz aile ortamından uzak kalmak ya da istemediğiniz insanlardan uzaklaşarak e, size iyi gelen, sizi memnun eden, sohbetinden zevk aldığınız sevdiklerinizle bir arada olabilirsiniz. Bu kişi partneriniz de olabilir. E, erillerin e, şuna dikkat etmesi gerekiyor. Karşılarındaki insana eğer gerçekten değer veriyorlarsa e, karşısındaki kişiler, nasıl söylesem, daha böyle evlilik hazırlığı içerisinde olan kişiler. Yani eğer evlenmeyi düşünmüyorsanız bunu gerçekten ciddi ciddi karşı tarafla oturup konuşmanız gerekiyor. Çünkü siz öyle güzel yaklaşmışsınız ki karşı taraf e, dişiller direkt e, bu kişi evleneceğim kişi olabilir ya da benimle evlenmek mi istiyor, bu kadar e, bana değer veriyor, saygı gösteriyor vesaire vesaire. Bunu düşünebilirler. Ama bir açıdan baktığımda da ilişkinin zorlu bir süreçten geçtiğini, hani acısı da var, kederi de var, üzüntüsü de var. Bu dişiller tarafından biraz artık melankoli bir tavır haline gelmiş. Gerçekten dişillerin dinlenmeye o kadar çok ihtiyacı var ki biraz ilişkilerinden uzaklaşarak çok fazla evlilik odaklı olmasınlar. E, menfaat ilişkilerine yönelmesinler. Yani sırf evlenmiş olmak için, yani bu da beni alırsa alır ya da işte hani öyle bir düşünce vardır ya, her ne kadar ben bu düşünceye karşı da olsam bunları söylemek durumundayım. Çünkü bir kesim maalesef böyle düşünüyor. Hani şu yaşıma geldim, bununla da olursa olur, olmazsa artık zaten olmaz. Hani evlenmek e, çok kutsal bir durum. Yani boş yere menfaat ilişkilerine ya da sıradan olaylara e, hedef gösterilebilecek bir e, ilişki türü değil. Dolayısıyla gerçekten sevildiğiniz, sayıldığınız yerde olmaya gayret edin. Çünkü elmas ustaları e, elması çok güzel işler ve değerini bilir. Dolayısıyla sizin değerinizi bilen insanlarla birlikte olun. Çünkü her biriniz bir elmas kadar kıymetli ve değerlisiniz. Kendinizi e, hani bu da olursa olur, işte alırsa bu beni alır ya da evleneceksem bu olur, bu da olmazsa artık yok gibi düşünmeyin. Kısmetinizin nereden ne şekilde çıkacağı belli olmaz. E, bir bakmışsınız ayağınıza dolanmış. Dolayısıyla bu dönemde sevdiğiniz insanlarla sosyalleşerek için, yani acı ve kederin, huzursuzluğun, mutsuzluğun içinde kendinizi hissediyorsanız biraz daha bu konularda aktif olarak sosyalleşebilirsiniz. Hem bu süreçlerde tatlı tatlı sohbetler, muhabbetler, böyle sakin, huzurlu yerlere gitmek gerçekten sizin yenilenmenize de fayda sağlayacak adımlardır.
Evet, destemi hemen kenara alıyorum. Duygu dünyasıyla devam ediyorum. Resmi işleriniz varsa adli bir durumla alakalı bir karmaşık bir durum söz konusuysa eğer e, bu durumdan çıkılacağını e, söyleyebilirim. Yeter ki kendinize e, çok güzel ve pozitif olumlamalar yapmaya devam edin. E, ayrılık süreci yaşayanlar, boşanma süreci yaşayanlar olabilir. E, bu süreci doğru bir şekilde atlatabileceklerine inanıyorum. Eğer bu süreçlerden geçenleriniz varsa evet, bu konular son bulacak, neticelenecek ve siz biraz tatile çıkmak, dinlenmek, huzur bulmak noktasında bir yenilenme yaşayabilirsiniz. Bu kesim için bunları söylüyorum. İlişkisinde sorun yaşayanlar için de gerçekten karşı tarafla bir anlaşmazlığınız varsa karşılıklı mücadeleyle ancak bu durumu aşabilirsiniz. Tek taraflı değil. Bunu söylemek isterim. E, sosyalleşebilirsiniz. Güzelliklere kendinizi adayın. Size iyi gelecek olan şeylerle vakit geçirin. Hem en yakın arkadaşlarınız olabilir, hem sanat, e, resim yapmak, müzik dinlemek, dua etmek, meditasyon yapmak, ne size iyi geliyorsa bu yolda biraz kendinizi şifalandırmanızda fayda var diyebilirim. Dileklerinizin ve niyetlerinizin gerçekleşmesi an meselesi. Evet, devam ediyorum hemen bir diğer destemle. Şimdi bundan sonra tek bir çakramız kalıyor. Yedinci çakramız. Onunla da ilgili bakımımızı yaptıktan sonra on iki burcu özet olarak üç kart açılımıyla e, bakım yaparak devam edeceğim videolarımda. Ama sizin istediğinizde herhangi bir açılım varsa kolektif olarak e, bakım yapabilirim. E, yorumlar kısmına not düşebilirsiniz. E, şimdi evet, bir taraf kendini gerçekten gizliyor. Sessizliğe bürünmüş, kendini geri çekmiş. Ee, gerçekten zorlu bir ilişki var benim şu an karşımda ama siz ne yaparsanız yapın aranızdaki etkileşim ve titreşim o kadar yoğun ve kuvvetli ki e, Muhakkak bir uzlaşma yoluna gidilecek. Aradaki problemlerin ortadan kalkması adına e, gerçekten iyi bir adım atılacak. Burada ben mesela boşananlardan bahsetmiştim. Eğer çekişmeli bir boşanma varsa e, bir şekilde uzlaşılacak ve o neticeye bağlanacak. Bunu söyleyebilirim. Ama onun haricinde zorlu süreçleri atlatan kişiler için, ilişkisinde problemler olanlar için de durumun düzelebileceğini, uzlaşma yoluna gidilip anlaşılacağını söyleyebilirim. Çünkü gerçekten aranızdaki bağ ciddi anlamdaki bir telepatik bağdan geçiyor. Yani ciddi bir etkileşim, titreşim. Yani kalbinizin bazı durumlarda cız etmesi aslında karşı tarafın çok sıkıntıda olmasından etkilenmiş olmanız olabilir. Yani gün içinde yaşadığınız bir takım ufak ufak mesajlar evrenden size geliyor. Doğanın size bir e, bu konuyla ilgili küçük mesajları oluyor muhakkak. Bunlara dikkat edin, almaya gayret edin. E, tıkanıklığı giderebilmek adına. Ben düzeleceğine inanıyorum ama biraz zorlu süreçler var. E, buna da dikkat edilmesi gerekiyor. E, kişinin önce kendini yenilemesi gerekiyor. Bunu sadece karşı taraftan beklememesi gerekiyor. Unutmayın ki e, hiçbir şey tek taraflı olmaz. Çabayla, fedakarlıkla olmaz. Her iki tarafın da bir emek sarf etmesi gerekiyor. Bakalım kartlar bize nasıl uyarılarda bulunuyor? Neler söylüyor? Gözümüzden kaçan bir şey var mı? Üzerinde daha çok yoğun bir şekilde durmamız gereken bir konu var mı? Bir bakalım. Evet, gerçekten e, boşanma evresindeki olan, e, yani o evreleri atlatabilecek olan kişiler ağırlıkta çıkmış. Yani yüzde yetmiş beni izleyenler bu süreçleri e, yaşıyor olabilirler. E, bu bitiş sizi yıkıma götürmüyor. Bunu unutmayın. Her bitiş yeni bir günün, yeni bir olayın, durumun başlangıcı demek. Dolayısıyla fikir ayrılıkları, anlaşmazlıklar, çekişmeler, uyumsuz süreçleriniz son bulacak demektir burada. Boşanmalarda eğer çekişme varsa, az önce de söyledim, artık bir uzlaşma yoluna giderek neticelenecek, netlik kazanacak.
Fakat ilişkisinde zorlu süreçler yaşayanlar ayrılacak mı? Hayır, uzlaşma var bakın burada. Bir birleşmeden bahsediyoruz. Yani anlaşmazlıklarınız, sıkıntılarınız, e, o tartışmalar, kavgalar bir araya gelip karşılıklı göstereceğiniz fedakarlıkla son bulacak. Çünkü arada öyle güzel bir titreşim, etkileşim var ki bakın burada bir sadakat kartımız da var. Bağlılık, yakın ilişkilerden bahseder bize. Gerçekten bu bağ sizin içinizde e, var olduğu sürece, e, karşılıklı çünkü bu, var olduğu sürece buradaki tartışmalar, sıkıntılar, problemler, üçüncü, beşinci kişilerin olumsuz enerjileri hepsini ekart edeceksiniz. Çünkü önemli olan sizin birbirinize olan sadakatiniz, sevginiz, birbirinize verdiğiniz değer. Önemli olan bu. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi e, yani boşanma evresini yaşayacak olanlar da artık çekişmeli bir şekilde birkaç zamandır e, bu süreç uzuyorsa artık bu yıl sonlanacak olarak görüyorum. Çekişmeler artık son bulacak. Evet, devam edelim. Öncelikle deste enerjinize bakalım. Gerçekten e, çok hoş, güzel, eğlenceli bir kutlama içerisindesiniz. E, tekrar ediyorum, boşanacaklar boşandıktan sonra yeni bir döneme kapı açtıkları için e, bir yıkım değil, bir varoluşu kutlayacaklar. İlişkisinde sorun yaşayanlar bu durumu düzeltecekler. Artık ilişkilerini bir üst seviyeye daha net bir şekilde taşıyabilirler. Evli olanlar diyeceklerdir ki belki hani evliyim daha nereye gidecek bu ilişki? Hayır, evliliğinizin içinde yenilikler olacaktır. Ee, güzel bir araya gelmeler, işte dışarı çıkıp eğlenmeler, arkadaşlarınızla e, aile olarak görüşmeler söz konusu. Evinize davet edebilirsiniz veya siz onların evine gidebilirsiniz. Çok tatlı küçük bir eğlence. Hani derler ya aile arasında. Aynen öyle bir durumla karşı karşıyayız. Ee, bakalım detaylarda karşımıza neler çıkacak.
Bu arada aklınıza takılan herhangi bir şey olursa sormaktan ya da söylemekten lütfen çekinmeyin ama daha önceki videolarımda da tekrar ettiğim gibi hani kolektif bakım olduğu için kolektif e, sorularınıza yanıt verebilirim. Bireysel olarak sorduğunuza yanıtlayamam çünkü şahsi olarak birebir niyetlenerek bakılmış bir bakım değildir. Bu kolektifi e, bakım olarak geçiyor ve e, uyumlandığınız noktalar kadar uyumlanmadıklarınız da olacağı için bireysele yanıt vermem pek mümkün olmuyor. E, yani cevapsız kalmaz sorularınız ama net yanıtlar alamazsınız. Doğru yanıtlar alamazsınız daha doğrusu. Ben e, benim videolarımda e, gerçekten şifalanan kişiler e, olduğu müddetçe gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü bir şekilde yaşanılanların e, olumlu olarak son bulduğunu görüyorum videolarımda, bakımlarımda. Yani bir şekilde bunun sonunu e, olumlu bir şekilde çıkartıyoruz gidişatta. Nelere çünkü dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor bakım. Neleri ele almamız gerektiğini söylüyor. Bu mesajları, uyarıları dikkate aldığınız takdirde sizin için her şey çok daha kolay ve güzel olacaktır. Toparlanmanız açısından en azından bilinçli bir şekilde ilerlersiniz. Evet. Kalpli kartlarımızdan da desteğimizi alalım. Bir tanesi kendini attı. O yüzden şu tarafa doğru attı. O yüzden dişil için seçeceğim. Tam ortaya atsaydı genele okuyacaktım. Şöyle bir karıştırayım. Evet, şimdi e, ilişkimizin durumu, gidişatını, e, akıbetini bize verecek olan kartımız ilk kartımızdı. Sağ tarafım eril, sol tarafım dişil. Bakalım durumlar neymiş ama öncesinde akıldaki kişiler bizlere neler söylüyormuş onlara bir bakalım. Erillerin tarafına bakıyorum. Erillerin akıllarında var olan kişi. Sana öyle gelse de senden vazgeçmedim. Bakın. Bir ayrılık var evet ama kimse kimseden vazgeçebilmiş değil. Çünkü arada gerçekten e, enteresan bir bağ var. Bu bağ ilahi bir bağ. Öyle kolay kolay da kopabilecek bir bağ değil. İlişkisi zorlu olanlar için söylüyorum bunu.
Yeniden başlamak. Şimdi senin aramızdaki her şeyi yakıp birlikte yeniden doğma zamanındayız. Gerçekten ilişkinizi e, sıfırdan başlatabilirsiniz. Zorlu süreçleri tek taraflı değil, iki tarafta fedakarlık göstererek, çaba sarf ederek e, yeniden güzel bir gelecekle ilişkilerini taçlandırabilirler. Kalpli kartıma hemen bakıyorum. E, kalbinin derinliklerinde cevabı zaten biliyorsun. Doğru hissettiğin e, şeyi yap demiş kartımız. Gerçekten e, eriller ve erillerin akıllarında var olan kişiler ne düşünüyorlar? Bunları düşünüyorlar. İlişkilerinde sahip oldukları enteresan bir güç var. Yani e, kopamıyorlar da bir arada kalamıyorlar. Çünkü konuşmaları gereken bazı şeyler var. Önce onları konuşmaları gerekiyor. Gizli saklı bir şeylerle bu iş yürümez. Arkadan iş çevirmelerle bu işler yürümez. Buna dikkat etsinler. Gelelim dişillere. Dişillerin akıllarında var olan kişi ne söylüyormuş? Seni hiç hak etmiyorum demiş. Akıldaki kişi ve diyor ki sen benim ruh eşimsin, varlığın beni değiştiriyor. Senin yanında kendimi çok kendim gibi hissediyorum demiş. E, dişili o kadar çok övmüş ki aslında burada. Kendini yetersizleştirmiş. E, yani dişil kraliçe ise eril prens. Anlatabiliyor muyum? Yani bu şekilde. O yüzden hani bir, bir noktada ya ben seni hak etmiyorum, benden daha iyilerine layıksın ama şimdi düşündüğüm zaman da sen benim ruh eşimsin. Biz aslında bir yerde aynıyız ama seni mutsuz etmek istemiyorum ve bundan korkuyorum, tedirginim diyor aslında içten içe. Seninleyken kendim gibiyim ama bir yerde de seni mutsuz ederim, memnun edemem diye de korkuyorumun açıklaması aslında bu. Ve bakalım kalpli kartımız ne söylüyormuş? Oyunculuk çıkmış. Diyor ki gülmek en iyi terapidir. Birlikte biraz eğlenin ve unutmayın, aşk en büyük şifacıdır. Gerçekten birbirinizi sevdiğinizi görüyorum. Aradaki problemlerin saçma sapan problemler olduğunu ve çok fazla büyütüldüğünü, saçma sapan tartışmaların çok fazla yaşandığını görüyorum. Ama bu durum düzelecek mi? Bence düzelecek. Evet, sorunlar var ama alt edilecek. Buna inanın. Yani şu an gidişat bunu gösteriyor. Uyarıları dikkate alırsanız daha naif, daha böyle içinizdeki duyguları bastırmadan, çok fazla agresiflik göstermeden bir araya gelip konuşulursa birçok şeyin toparlanabileceğine ben inanıyorum. Yani bu ilişkide, bu bakımda.
Evet, bu abuk sabuk şeyler e, ortadan temizlendiğinde inanın dengeye gelecektir bu ilişki. Çünkü sizin tartışmalarınız, çekişmeleriniz, uyumsuzluklarınız, anlaşmazlıklarınız burada yüzeysel olarak gözüküyor. Bunun sebebi işte aile olabilir, arkadaşlar olabilir, üçüncü, beşinci saçma sapan dostlar, iş arkadaşları olabilir vesaire. Yani illa üçüncü kişi derken aldatmaktan bahsetmiyorum burada. Ee, tamamen arkadaşlar, dostlar, aile bireyleri, yani çevrenizdeki kişilerden bahsediyorum. İlişkisinde sorun yaşayanlar bile bir şekilde aa bak bunlar ne kadar güzel anlaşıyor dediği zaman ağırlık alabilirsiniz. Bunlara da dikkat edin. Yani sizi sevenin, övenin de nazarı değebilir. Buna çok dikkat edin. Ee, ve siz aranızdaki tartışmaları yüzleşerek, bir araya gelerek konuştuğunuzda, problemleri kaldırdığınızda ki bunlar bir anda ortadan kalkacak. O zaman dengeye geleceksiniz. Ve devam ediyorum. Yani eril, eril sizde çakılı kalmış. Siz bir şeyleri aniden bitirmiş olabilirsiniz kafanızda ama hayır. Yani bir davete e, iştirak edebilirsiniz. E, bir hmm, hastanede doğum yapmış biri varsa yakın çevrenizde bunları ziyaret edebilirsiniz. Onları da görüyorum şu anda. E, ama e, bazılarınız için tabii bu böyle. Fakat e, gerçekten eril size çakılı kalmış. Size güveniyor. Sizi kendi hayatındaki dört dörtlük bir kadın olarak gördüğünü söyleyebilirim. Eh, yani sizin karşınıza çok güzel bir fırsatla çıkabilmek adına sinsilik yapabilir. Çünkü tensel olarak inanılmaz bir çekim e, ağın içerisinde kendisi. Sizi inanılmaz arzuluyor ve tutku içerisinde olduğundan dolayı en ufak bir fırsat bulsa hemen e, sizinle iletişime geçecek. Sizinle bir araya gelecek. E, sizin de bu durumu aslında benimle bir araya gelecekse bana bununla gelmeli. Yani bir yüzükle, evlilikle. Bakın burada tataret de vardı gördüğünüz gibi. Gerçekten siz evliliğe o kadar e, saplanmış durumdasınız ki. Gelecekse evlilikle olabilir bu ancak. Ben onu fasafiso bir aşkla, birliktelikle istemiyorum e, diyorsunuz. O da bunun yollarını arıyor. Ama şunu unutmayın. Bu olacaksa olacak, olmayacaksa ev, e, yani evde kalırım tabiri bana biraz kötü geliyor ama e, böyle düşünenleriniz de var mı? Maalesef var. E, ama böyle düşünmeyin. Muhakkak ki kısmetinizde olan sizin ayağınıza dolanır. Ama yirminizde, ama otuz yaşınızda, ama kırk yaşınızda hiç fark etmez.
Gelelim bir sonraki kartımıza ve evet, burada da bir para üçlüsü çıkmış. Kesinlikle çevresi bakımından e, destek görecek. Yani e, görüyor da zaten. Bir şeyleri toparlamak için belki çevresi diyecek ki ya oğlum git yap et konuş hallet bu işi, çık işin içinden diyebilir. E, bunun için biraz plan program yapıyor olabilir karşınıza çıkmak için. Siz evet ikilemler yaşıyor olabilirsiniz. Çok fazla sorumluluklar e, üstlenmiş olabilirsiniz. Hem kendi sorumluluklarınız hem e, aileyle alakalı sorumluluklarınız olabilir. Genel olarak iş yerinde çok çalışıyor olabilirsiniz. Artık gücünüz haliniz kalmamış olabilir. Ama e, tüm bu ikilemler, korkular, sorunlar, e, problemler ortadan kalkacaktır, dengeye gelinecektir. Çünkü erilin gerçekten çok güzel düşünce ve eylem e, atılımları var. Dişillerin de bence bunları sessiz kalmayacağını e, görüyorum. Yani kalmamalı da. Hemen meleklerimizden bir destek alalım. Gözümüzden kaçan bir şey var mı? Bir soralım meleklerimize. Evet demiş. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Bu kişi bana evlenme teklif edecek mi? Evet. Bu kişi benim karşıma geçip benden özür dileyecek mi diye soruyorsanız evet. Aklınızdan, kalbinizden geçen bir sorunuz, niyetiniz varsa bunun yanıtı melekler tarafından size evet olarak verildi. Bakalım evren bu konuda bize ne söylüyormuş? Gün ışığı. Güneş yaşamın kaynağı. Sen de güneş gibi ol, o geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut demiş evren. Evet, gayet güzel çıktı. İçinizdeki ışığı söndürmeyin. Evet, şu an belki melankoli tavrınız olabilir, sorunlar yaşıyor olabilirsiniz ama bunların hepsini al, e, alt edeceksiniz. Ve şimdi sıkıntım var, sorunlar yaşıyorum. E, çoğu zaman nefes alamıyorum ve kendimi iyi gelebilecek bir olumlamaya ihtiyacım var diyorsanız eğer, şimdiki olumlamam tam size göre diyebilirim. Evet, sevmeye değerim. Evet, çok güzel çıktı kartlar. Harika çıktı. Bir kere artık e, mesela boşanma evresinde olanlar çekişmeli bir boşanma süreci yaşıyorsa bu bitecek artık, kutlaması var. O ayrı. İlişkisinde sorunlar yaşayan varsa bu ilişki artık düzelecek. Yeter ki karşılıklı fedakarlıktan geçilsin. Hani tek taraflı değil. Bu da okey. Çünkü aranızda çok güzel, güçlü bir bağ ve titreşimler var. Harika çıkmış. Gerçekten çok beğendim. Yine yeniden. <laughs> Yine tekrar ediyorum, aklınıza takılan herhangi bir şey varsa lütfen sormaktan çekinmeyin. Özel olsun diyorsanız da açıklama kısmında Instagram adresim mevcut, linkim mevcut. Oradan bana D M yoluyla ulaşabilirsiniz.
Altıncı çakramızla alakalı detaylarsa yine açıklama kısmında, yani temel detaylar diyeyim, bilmeniz gerekenler ilk etapta açıklama kısmında yer alacaktır. Özellikle hangi taşları kullanacağınızı yazacağım. Ee, ya da internet üzerinde araştırma da yapabilirsiniz. Ee, tüm bilgiler zaten mevcut, biliyorsunuz. Evet, e, değerli vaktinizi bana ayırdığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olduğunuz, videolarımı beğendiğiniz, yorumlar yaptığınız için tek tek teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoma kadar kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.